De geçer. Bugün bizim derdimiz bu hakikati dünyanın dört bir yanına kendi dilimizde, ana dilimizde, insanların ana dilinde, Türkiye'de Türkçe, Almanya'da Almanca, İngiltere'de İngilizce, yaşadığımız her toprakta, her Dersim'in yaşadığı yerde o dilde neler yaşadığımızı anlatma çabamız var. Bizim 37-38'de katledildi atalarımız. Onların çocukları bizim neslimize yaşananları anlattılar. Biz hakikatin peşine düştük. Umut ediyoruz ki önümüzdeki dönemde bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız mutlaka bu hakikati ortaya çıkartır. Bu katliamın da bu toplumun yüzleşmesini sağlar. İlk açıklamamızı kurumlarımız adına kendi ana dilimizde, kendi çığlığımızla, sessiz çığlığımızla Munzur gibi anlatacağız. Dersim Araştırmalar Merkezi'nden Alişan Ünlü arkadaşımız bu konuda sizlere hitap edecek. Buyurun.
Ma ve xêr dî. Dost û alvoz û poştdarê Dêrsimî, qomê Dêrsimî ma ve xêr dî. Karkerê medya. Veng dame. Venga sima qomû dame. Venga vîcdanunê sima dame. Ewro reyna ameyme têare, ameyme têlewe. Şexsîyetê Sey Riza û lazê Sey Rizayî Husên, Alîyê Mirzê Şîlî, Husênê Seyîdî, Hesen Axa, Reşîk Husên, Findik Axa, Hesenê Îbrahîmî, têde şehîdunê 38î ame ra xo vîr. Yad kenîme. Kokbirnayena jenosîdê Dêrsim 37 û 38, dewlete welatê Kirmancîye de kemere ser o kemere nêverdê. Dare ser o dar nêverda. Ne lozungu de kosevîyê adirî, ne kî conunê ma de tixa genimî verdê, têde vêsnay. Qomê ma Dêrsimî cênî û camêrd ra bitê dewirse kalê 80 ra. Qiz û pîl têde tever de qir kerdî. Tayê kî mefê rusnayî sukunê xerbî. Domonê ke sey mendî, bêma û bêpî mendî, ê çî ewlad kerdî. Xerb de berdî day ve naye ke ma û pîyê xo Tirkî yê, day ve înan. Ma qomê Dêrsim rê 38 ke pers kenê, 38 ma rê kergane de şewa, xona der nêbîya.
Naye ke pey de mendî, dewlete qir nêkerdî, yanî hardê dewrêş de ca verdayî. Ê çî sarê dînû sera qe rozê çuya xo jenosîd sera kêm nêkerd. 100 serra ke, 100 serra ke halê ma û Kirmancîye dewlete nîyar o. Dewlete vana ke jû zon, jû qom, jû îtîqat, jû kamîye. Ê ma kî vame ke nê, na coğrafya Mezopotamya de, Anatolya de Ermenî esto, Tirk esto, Laz esto, Rum esto, Çerkez esto, Asiq esto, Pomak esto, Suryanî esto, Ezîdî esto, Kurd esto. Coğrafya de weşîya xo ma pîya ramame. Ma baxçê gulîme. Baxçê gulî jû gule ra nêno. Çi hêf ke dewlete eve na polîtîka na qomû ra tayê hama hama ardê şindorê vîndîkerdene. Dersim ebe îtîqatê xo ra, ebe kamîya xo ra, sunik û kulturê xo ra vera na jenosîdî hata roza ewroyêne esto ra xo ver. Zê dara mozîn koka xo esta hard, hata roza ewroyêne ama. Pîrikû û kalikûnê ma coru sare ronêna. Rawa înan rawa ma wa. Sarê dîno tîk ma rê roşt dano. Pîrka mi bîye. Pîrka mi 38 de ma û pîyê xo, wa û biraya xo, apê xo, nîno teyna 47 teney jû sewe de amê qir kerdene. Pîrka mi vatêne ke mi çond ser ke şa girê da, Olî rê Heq rê mi duê kerd, mi va ke na guna û movalê na feqîrû, na mosunê pakû ci ra pers bo. Vatêne mi çond ser ke Heq rê duê kerd, mi bawik kerd, ama peynîye de teselîya mi kewte. Mi nîyada ke Heq nînû ra ne guna pers keno, ne çî hêf cêno. Êndî va ke ez bê Heq ne, omidê mi Heq ra kî birîyo. Vatêne qe kenê se beno, çike kalikê ma, yanî pêra pîrka mi berdê qir kerdê, ora dime kî têde qaz berdo ra ser vesnê Derê Remezanî de. Na ruhet ra vatêne se beno ke, yanî jû mezela xo bivîyêne, ez bişîyêne, a mezele ser o mi momya xo era ci fistêne, çilê xo ra ci fistêne, ser o bibervêne. Aye o welat ca verda, ame Estemol, vatêne dakilê, şîme Dersim, şîme dewe, nê nê vatêne biko, ez aza nêwazen. Mi qe jû roz aza, roza xêrê nêdîye ke. A eve a hesrete na welatê xerîbîye de şîye heqîya xo. Nika van ke, wastena ma dewlete ra nawa roza ewroyêne.
Dewlete arşîvunê 38 serra 35 ra qerarê Dersim ra hata ve 39 têdîne eskera kero. Didi, dewlete ebe resmî namê xo ra sarê Dersim ra helalîye biwazo. Hîrê, namê Tuncelî peyser bizero, Dersim namo resmî bo. Çor, keso ke rusno mefî, mefî surgin, domonê ke kerdê ewladî, name û adresê dînû eskera bê. Ponc, hurêndîya cayê mezelunê Sey Riza û albozunê xo eskera bo. Ses, zonê ma, îtîqatê ma, sunik û kulturê ma ser o zordarî, înkarî wedarîyo. Hot, Munzur têde Dersim de projeyê bendawû, madeno vaz bo, îptal bikero. Vatena ma na wa.
Wes û war be. Arkadaşlar, alkışlamıyoruz. Değerli dostlar, kurumlarımız adına basın açıklamasını okuyorum. Seyit Rıza ve yoldaşlarını saygıyla anıyoruz. Değerli basın emekçileri, dostlar ve canlar. Bugün burada 1937-38 Dersim Tertelesi'nin hile, yalan, devlet zulmüyle idam edilen Seyit Rıza, oğlu Uşen, Uşenê Seyîdî, Aliyê Mîrze Silî, Hesen Ağa, Fındık Ağa, Resik Uşen, Hesen İbrahim'i anmak için bir araya geldik. Onların hakikat, adalet ve onur uğruna diz çökmeyen duruşlarını bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. 1937-38 yıllarında Dersim'in dağlarında, vadilerinde ve köylerinde bombalanan, yakılan, kurşunlanan, sürgünlenen, sürgün edilen, mezar hakkı dahi tanınmayan on binlerce insanımızın acısı hala yüreklerimizdedir. Bu acı sadece Dersim halkının değil, insanlığın ortak vicdanında kapanmayan bir yaradır. Dersim katliamı halkımızın belleğinde telafisi olmayan, kabul edilemez bir yara olarak yaşamaya devam etmektedir. Seyit Rıza ve yol arkadaşları Dersim kimliğini, inancını, kültürünü ve onurunu temsil eden önderlerdir. Onların katledilmesiyle birlikte halkımız başsız bırakılmış, ardından eşine az rastlanır bir sürgün, müsadere, kırım ve asimilasyon süreci başlatılmıştır. Bu uygulamalar yalnızca Dersim'e değil, tüm insanlığa karşı işlenmiş suçlardır. Dersim'de gerçekleştirilen tertelenin başlıca sorumlusu farklı olmayı düşman gören, yok etmeyi kendine görev bilen ırkçı ideolojidir. Ne yazık ki bu zihniyet bugün hala varlığını sürdürmektedir.
Son dönemlerde bazı siyasetçilerin Dersim'in acılarını yeniden kanatan kin ve nefret diliyle yaptıkları açıklamalar bu zihniyetin güncel yansımalarıdır. Bizler bu açıklamaları şiddetle kınıyoruz. Bilinç asimilasyona, baskıya rağmen Raa Hak Alevilikte, Kürtlükte, Dersim'in hakikatli kültürü de bu toprakların kadim gerçeğidir. Hiç kimsenin bu halkı köklerinden koparmaya gücü yetmedi, yetmeyecek. Seyit Rıza'nın sözleri rehberimizdir. Ben sizin yalan ve hilelerinize baş edemedim. Bu bana dert oldu. Ben de sizin önünüzde diz çökmedim. Bu da size dert olsun. Pirlerimiz diz çökmedi. Biz de diz çökmeyeceğiz. Bugün buradan bir kez daha insanlığın vicdanına sesleniyoruz. Artık yüzleşme, adalet ve onarım zamanı gelmiştir. Taleplerimiz: devlet arşivleri eksiksiz biçimde açılsın. Dersim ismi resmi olarak iade edilsin. Dersim halkından resmi olarak özür dilensin. Sürgün edilenlerin, kayıpların ve evlatlık verilen çocukların listesi kamuoyuna açıklansın. Seyit Rıza ve yoldaşlarının mezar yerleri açıklansın. Ana dilimize, kültürümüze ve Kızılbaş Alevi inancımıza özgürlük tanınsın. Munzur'da ve tüm Dersim coğrafyasında sürdürülen baraj, maden projeleri iptal edilsin. Özgür, demokratik, eşit yurttaşlık hakkı tüm yurttaşlar için tanınmalıdır diyoruz. Bizler Dersim'in torunları olarak bu taleplerin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Unutmadık, unutturmayacağız. Seyit Rıza ve yoldaşlarının onurlu direnişi halkımızın özgürlük ve adalet mücadelesine ışık tutmaya devam edecektir. Ruhları şad, yolları hakikat olsun. Diz çökmedik, diz çökmeyeceğiz. Dersim Dernekleri Federasyonu, Avrupa Demokratik Dersim Birlikleri Federasyonu, Dersim Araştırmaları Merkezi. Değerli dostlar, bu açıklamaya Doğu ve Güney Anadolu Dernekleri Konfederasyonu imza attı. Sosyalist Meclisler Federasyonu, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi, Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Merkezi, Dersimli Yazarlar Birliği, Munzur Çevre Derneği, Kardef, Kayder, HDP İstanbul, Yeşil Sol Parti de imzacı ve destekçi olarak bu metnimizin altına imza atmışlardır. Bunu da duyurmak istiyoruz. Değerli dostlar, anmamız devam edecektir. Şimdi geleneksel olduğu halde Dersim'in çığlığını, Dersim'in yarasını dile getirecek bir ağıtla devam edeceğiz. Oturarak yapacağız bunu. Sevgili sanatçı dostlarımız buradaydı. Şenol Akdağ buradaydı. Enver Çelik buradaydı. Birkaç tane dostumuz daha vardı. İbrahim Aslan vardı. Lütfen onlar da gelsin. Birlikte bir ağıtı söyleyelim. Buyurun. Partizan da buradaymış. Onlar da metnimize imza atıyorlar dostlar. Hep birlikte oturalım.
Demokratik Alevi Derneği DAT da aramızda. Onlar da imzacılar metne. Arkadaşlar oturuyoruz.
Sanatçı arkadaşlar
gelsinler, şu ama sen başla. Dayê, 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 dayê başla.
Dayê, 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 gey. Bêkesa mi dayê gey. Dayê, dayê, dayê gey. Bêkesa mi dayê gey. Felek qemîs bîyo go, şiya herdê şayê gey. Felek qemîs bîyo go, şiya herdê şayê gey. Dayê çevê sayê gey. Nao 38 o go, tepa vêsanîya go. Nao 38 o go, tepa vêsanîya go. Nazim çi pers kena ga, awa ke ma dîya keş nêdîya ga. Nazim çi pers kena ga, awa ke ma dîya keş nêdîya ga.
Dayê,
dayê, dayê gey, bêkesa mi dayê gey. Dayê, dayê, dayê gey, bêkesa mi wayê gey. Felek qemîs bîyo go, rusna herdê şayê gey. Felek qemîs bîyo go, rusna herdê şayê gey. 38 xo ma nêqedîyo, bira tifangonê xo meverdê ra. 38 xo ma nêqedîyo, bira tifangonê xo meverdê ra. De la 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 law law berxey mi, nêzon ça nêqedînê derdey mi, naê pêro qir kenê welatê mi. De la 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 law
law berxey mi, nêzon ça nêqedînê derdê mi,
naê pêro qir kenê welatê mi. Çimê Seyîd Rizayî peyra mendê, çareşeto Kurdistan vejdîyo. Çimê Seyîd Rizayî peyra mendê, çareşeto Kurdistanî nejdîyo. De la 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 law law berxey mi, nêzon ça nêqedînê derdê mi, naê pêro qir kenê welatê mi. De la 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 law law berxey mi, nêzon ça nêqedînê derdê mi, Naye pêro qir kenê miletê mi.
Wes û war be. Teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Değerli dostlar, anmamız devam ediyor. Şimdi Hak kalbinde hazırladığınız lokmaları Hak kabul etsin. Değerli dostlar, lokma sahipleri lokmalarını alsınlar. Hep birlikte 37-38'de yitirdiklerimiz anısına denize karanfillerimizi bırakacağız. Oraya doğru gidiyoruz dostlar.
Lokmayla birlikte.
Lokmayla birlikte gidiyoruz. Lokma orada dağıtacağız. Herkes lokma sahiplerini alsın. Pankartları da toplayabilen arkadaşlar toplasınlar. Tekrar döneriz burada. Tekrar da toplayabiliriz. Kalsın yani üst üste koyun. Ya, geçe, konuştuk. Geçeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şuradan çıkıyoruz.
Şey ya, burada ufak bir şey yapsaydı Hasan. Ya.